Böyle yola gel.
Kuş seslerinin arasında sabah sabah çalışmaya da başlamışlar. Köyden motor sesi geliyor karşıdan. Çim biçiyorlar. Ergün aydın.
Efendim?
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun yine? Kaçta kalktın sen?
Sabah ben yediden sonra uyumadım.
Niye?
Uykum tutuyor çünkü. Ben sabah, sabah namaz, namaz, namazı kıldıktan sonra uyuyamam. Uykum gelmez.
Allah Allah.
Yani sabah işe, sabah işlere kalkarım.
Sebep? Aha.
Sevmekte ufak tefek bir şey görürüm buralarda.
Hı hı.
Şimdi çağlara çıkarım dışarı. İşte çocuklar gül falan top, topluyor camlardan.
Gül mü toplayacaksın?
Kesiyor hep. Ha.
Biz keseriz onları. Sen zahmet etme. Belki zevklidir. Biz de yararlanalım.
Yok. İyi tamam siz kesin. Ben size o zaman size bıraktım. Kesin bunu böyle.
Ha. Aha.
Hani o arabayı koyup köye götür.
Tamam tamam.
Leçer meçer yaparlar belki.
Biz toplarız, sen zahmet etme.
Tamam mı?
Bu sırıkları falan nereden çıkardın sabah sabah? Gerçi bunları dün akşam mı çıkarmıştın sen?
Ona ben dün akşam çıkardım da.
Ha.
Şimdi aşağı indiriyorum ki hazırlık olsun. Sabah, sabah iş, sabah serine başka. Sabah serine. Tamam mı?
Baba yerinde duramıyorsun valla. Şur şurada sana diyorum ki iki saat sonra biz gideceğiz.
Duramıyorum.
Gel oturalım sohbet edelim. Yok ben şunu indireyim, bunu kaldırayım, onu dikeyim, bunu çıkartayım.
Oğlum siz yabancı mısınız ya? Siz benim oğlumsunuz ya.
Öyle de biz gideceğiz iki saat sonra.
Al. İşte ben size sayesinde iş yapıyorum. Yoksa ben yatarım zaten.
<laughs>
Ne yapayım oğlum ya?
Vallahi helal olsun.
Sabah işi. Yapacağım bu işleri bu.
Vallahi helal olsun.
Ki babam mı yapar işte mezardan gökte?
E hemen de yarın başla. Farz et bir gün geç geldin köye.
Bur yok. Burada yan gel yat, size de yok. İşini göreceğim burada.
E biz seni köyde keyif yapıyor sanıyoruz hep.
Keyif bu işte. Bu da keyif. Biraz çayımı içerim kuru kuru orada. İşte, çay, o işte. Masaya atarım. Sen bakma sen şimdi.
Bu hokur hokur çayımı içerim dediğini annem uyanınca ona da anlat. Keyif bu de.
Keyif burada.
Ka- ka- kadın ne yapacak evde?
Ama keyif biraz. Keyif or.
O temizliği, o evi nasıl yerleştirecek?
Or yatıyor hoş olur. Keyif, Allah keyifler değil.
Ona yardım et, sonra bahçeye başla. İlk önce birlikte evi halledin.
O ayrı değil onun.
Öyle olmaz.
Ben dış işlere bakıyorum, ön işlere bakıyorum.
<laughs>
Bu da bana ait.
Bak abim görüyor musun? Boyayı kontrol ediyor. Geliyor gidiyor boyanın başına. Tamam abi söyle ya, çok güzel, güzel olmuş diyebilirsin ya. Kontrol müdürü. Semaverini yaktı. Çay içirecek bize. Şöyle, tam bir de çekeyim evin şu güzelliğini ya. Bak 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 şu boyaya güneş nasıl vuruyor görüyor musun? Baba bak nasıl parlatıyor. İş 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 iş. Bak, boyamış boyacı. Babam nerede? İnebolu'dan mı getirmiş adamı?
Hmm.
Ah.
Burada çalar iş yapıyorum. Dayıyorum hazırlık.
Dur geliyorum yanına.
Ya.
Senin konuşasın var herhalde. Seni biraz konuşturayım ben.
Gel. Güllere bakın gel. Gel. İşte buna biraz sonra keser, çürük, çürükleri kesivereceğim.
Ha.
İstanbul'a gidecek ya, tamam mı?
Reçel mi olacak bunlar?
Ben buraya şimdi reçelimiz var. Yaptık geçen sene var. Epeyce var.
Ha iyi.
Ama, ama çok şeker gider. Şeker, şeker kaç para?
Bilmiyorum.
yüz elli lira mı? yüz lira mı?
Bilmiyorum. Her şey pahalı artık.
İşte bak bunu kesersiniz buradan. Ufalarsınız.
Hı hı.
Gelinler yapsın. Böyle bak burada ne güzel. Bunun kokusu yeter. Ekmek arasına koyuyorsun. Bal, bal ya. Bal ya. <laughs> Oh yeter be. Şuna baksana ya. Şuna baksana ya. Oh oh oh. Hele bak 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 bak. Bak dallara bak. Dallara bak ya. Dallara bak ya. Allah'ın Allah'ın vergisi.
Ee, güzel açmış.
Allah'ın yarası bu ya. Sana ya.
Güzel açmış.
Güzel dallara bak ya. Aa. Eriklerim var. Erikler olacak burada. üç beş tane var. Bu, bu sene yanmış.
Olunca olunca abim çeker onlar videosunu, hatta köyde olacak zaten.
Yok. Tek tek yok. Tepelerde var. Tek tek. Yanmış. Çek. İşte böyle buranın işleri. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Hortum çekeceğim birazdan. Akşam üzeri.
Hı hı.
Burada bak. Şurada suyu vereceğim.
Hı.
Bol bol. Ondan sonra yumuşuyor ya. Kazmaya kazacağım. Ondan fideleri sık sık dikeceğim. Oradan sık sık öğrenir yerlerine. Yerlerine ayarlanınca yani.
Anladım.
Gübre falan gelecek. Ondan sonra tamam mı? Evet.
Anladım. Bu başörtü kimin burada baba?
Başarıdan attım. Farenin yemişler.
Ha, annem fare şey kemirmişler.
Ha. İşte bak bura, şimdi erişten de bura bizim bak. Böyle böyle. Bura. İncir.
Baba bir şey soracağım.
Ha.
Bu erik e, Murat abinin ya.
Dedemin, dedemin. Orada onun tavası vardı. Bura kabaklık bahçe yapıyor.
Bu, bu erik dedenin mi, Murat abinin mi, bizim mi?
Dedemin dedemin. Dedemin.
Kimse? Yani he, onlar da onlar da yer, biz de yeriz, doğru mu?
Dedemin. Murat'ın şu an. Murat, Murat onlar. Ha, onlar ya orta kullanıyor şu anda.
Hmm.
Tamam mı? Erik o zaman yetiyor ya. Baksana yok. Yandı. Hepsi yanmış gitmiş.
Evet. Niye bu sene çıkmayacak mı diyorlar?
Yandı. Yok tek tek orada dallanır şey yok. Altları var.
İyi bakalım.
İki sene yıkılmıştı. Murat kesmiş.
Hı hı.
Burası böyle işte.
İyi bakalım.
Yavaş düşme.
Düşmem. Düşmem.
Manzara güzel mi?
Kapatacağım videoyu. Bir şey diyor mu İstanbul'dakilere?
Gel gel gel. Bir dakika. Burada arı kovanı var.
He.
Yavrular kaçmış, uçmuş. Baksana.
Kimin bu arı kovanı?
Arı kovanı benimdi.
Arıcılık da mı yaptı sen burada?
Gene satıyordum yüz on on beş kilo bir şey.
Bir, bir kovanla mı on on beş kilo yapıyorsun?
Tabii ya, tabii.
Vallahi helal olsun.
Do, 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 yavrular doğruydu, yavrular uçmuş. Gitmiş yok şu an boş bomboş. Bir hepsi bomboş.
Kestane balı mı yapıyorsun, şeker balı mı sen burada?
Kestane bal ya. Şeker, şeker göç etmez. Kestane bal.
Değil mi?
Ha. İşte bu hortumları kullanıyoruz. Bu şimdi bak.
Baba maşallah elinden her iş geliyor.
Hortumları sereceğim şimdi bunlar. Bura. Ekmek yapıyorum. Bunlar lazım oluyor bana. Tamam mı? Şimdi bunları sereceğim, yumuşasın da.
Hı hı.
İşte burası böyle bak burası. Bu inciler var ya.
İncirler.
Hı hı.
İşte tepedeki var hani işte kara incir. Gavundan böyle çekiyorsun böyle. Topluyorsun.
Ne güzel.
Hani bir iki ay, bir, bir ay yana olur yani.
Abim geldi. Kurbana yetişir mi? Yetişmez herhalde.
Ha. Ama elmamda elmam yoktu sana. Yanmış. Çiçek yok. Tek tek de yok bak. Gitmiş. Güzel.
Annem kilimi sarkıtmış camdan aşağı. Kurusun diye mi koymuş onu oraya?
Yaşar.
Ha efendim.
İşte bu köyüne köy, bu, köy buraydı.
Hı hı.
Köyüne, biz bunu ileri ettik. Tamam mı? Yılanla köyde kaç sene annem rahmetli olduğu zaman geldi, kapıyı açtık. Ana bir yılan üzerinde. La yukarı o anne cam, hacı camdan da kırmızı. Bum! Tak yallah alttan içeri bak.
Vurdunuz mu?
Vurduk. Orada içeri kaçamaz. Ölü görmedik.
Hı.
Ya, o yaralanınca karıncalarına geliyor. Yaşamıyor, ölüyor.
Tamam, yara alması yeter diyorsun.
Ondan sonra peşten gene çıkmış. Gene çıkıyor. Gene bum! Annem bir kere vurdu. Bum!
<laughs> Bu
Yaralandı. Gene içeri kaçtı. Ondan sonra kökü kesildi.
Daha şimdi çıkmıyor mu herhangi bir yerden?
Geçen sene de işte
Baba ama sakat duruyor. Baksana şu aralar maralar sanki hep oradan bir şey çıkacakmış gibi böyle.
altı boş işte çıkar, çıkar girer girer girer.
Bir şeyin yuvası dama gidiyor değil mi orası?
Dama giriyor. Altı da dam.
Hmm.
Şimdi girer çıkar girer ya. Şimdi ben geçen sene geldim buraya. Büyük bir kara yılan. Büyük. Bir metre boyunda var. Ula.
Neredeydi?
Sedirin, sedirin yanında. Sedir var ya orada sedir.
Ha, oturduğumuz yerde.
Oturduğumuz yerde Murat'la şeye gitmişti. Murat'ın, anne Murat'ın yanına gitmişti. Orhan geldi. Ergün yılana baksana. Ya nerede? Baksana. Kurbağa almış abi. Kurbağa yiyor. Tamam mı?
Ha, annem dün akşam anlattı.
Ula, ev kurbağasını almış. Onu yiyeceğim de yutacak. Kar ber şişmiş ağzında. Lan baktık. Oraya soğan dikmiştik. Soğan içine kaydı. Allah tek orada durdu. Ondan sonra evde, evde çifte kırma var. Benim büyük olan var. Ersin almıştı.
Bu burada.
Yani Ersin almıştı daha büyük olan.
Aa işte.
Onu hemen iki, iki, iki şey sürdüm. O sedirden bum bum orada böyle taklata kaldı. Bir metre var böyle.
Abi hangi tüfekle atıyor bu? Çiftliğiyle mi?
Çiftliğiyle.
Senin diğer pompalı nerede orada?
O gitti ya rahmet.
Ha.
Şey yaradı. Ondan kaldım. Bu daya sardım. Murat'ın buradan giriyor. Murat'ın misafirler var. Adıyamanlar, Adıyamanlar işte Sevinin annesi falan geldi.
Sen atarken onlar orada mıydı?
O gösterdi. Ben sallıyorum.
Yanlış onlara sıkmazsın.
Diyelim böyle. Bana tamam mı?
İş.
Şaşta kaldılar ya. Buna dedim yılan derler dedim ben. Yılan görüyor gözüm baktı. Kim vurdu? Bunu kim vurdu dedim.
<laughs>
Ergün vurdu dedim. Kim vuracak dedim ya?
Helal olsun.
Ha.
Attığını da vuruyor.
Vurmam mı ya?
Vallahi başarılısın baba.
Vuruyorum ben. Attım. Küçükten mi attım vururum? Tutar yani.
Sen sen köy adamısın.
Küçük bak.
Keşke biraz bize de bulaşsaymış valla.
Yaşar. Yaşar.
Gerçi büyük ona bulaşmış.
Küçükten beri ben attım tutar yani. Ben altı yedi tane çocuğum vardı ya. Tutuyor mesela. Peki.
Hmm.
Böyle boşa çalışmamışız yani. Dört tane öldü.
<laughs> A- Attım tutar diyor.
Üç tane, üç tane sağ. Bazıları atıyor, boşa atıyor.
Vallahi helal olsun.
Ha.
Ha?
Evin duvarı baba orası nasıl oldu hakikaten? Sedir'de oturduğun zaman evin duvarında delikler falan vardı. Ne, nasıl oldu? Tüfeği nereye attın sen yanlışla?
Aha! Dedik.
<laughs> Olay yerine getiriyor abi beni.
Olay ne geliyor?
Tamam anlat, orayı da anlat. Hadi çık.
Olay ne gelecek?
Geliyorum peşine.
Düşme oğlum gel.
Geliyorum, sen çık.
Güller yola gelmiş. Yine sığmıyor bir.
Tamam bırak gülleri. Biz sökeceğiz o gülleri gidelim.
Bir sığmıyor ki böyle. Yok bu asacağım.
Aman dikkat et.
Gel. Gel.
Heh.
Şimdi ana kertenkele biliyorsun, kertenkele olur. Küçük.
Tamam.
Evvel, evvelan girer sağa sola. Ulan bak kertenkele oraya yatıyor şurada. Ha şimdi soğudum ha soğudum. Ana lan kırmızı evden götürdüm. Abi olduğu yere abi bak abi olduğu yere bir çaktım.
Göstereyim.
Ana doğru. Kertenkele oraya girmiş. Aşağı aşağı vurmuş ben. Baktım o içeri şirket yarı sadece şey delik gelmiş.
Peki sen onu ateş ederken anlayamadın mı evin duvarını deleceğini?
Anlayamadım. Bir, bir bu kadar aşağıdan atmışım ya.
Hani attığını vuruyordun sen? Az önce sayıyordun.
O, o yaşlar işte, yaşlanmış galiba, vuramıyoruz yani.
<laughs>
Demek ki yaşlanmışız.
Vallahi helal olsun. İyi neyse. Hadi kapatalım videoyu. Bir şey diyor mu İstanbul'dakilere?
Allah razı olsun. Canınız razı olsun. Allah uzun ömürler versin hepsine.
Amin baba.
Sıhhat, sağlık, huzur versin. Güle güle olsunlar. Huzursuz, sakatsız, kavgasız, gürültüsüz. Hiç birbirinize kavga etmeyin, birbirinize dalaşmayın.
Amin.
Bizim yok, yokluğumuzu göstermeyin. Tamam mı?
Amin.
Hadi.
Baba hadi şu maydanozu da göstereceğim.
Hepsine selamlar.
Ondan sonra kapatıyorum. Böyle ağaç gibi maydanoz mu olur baba?
Bu maydanoz, maydanoz. Ya aynı işte çarşıda satan maydanoz bu.
He? Bu, bu böyle baksana kalın kalın.
Maydanoz oğlum bu. Buna tohumlu dökülüyor şimdi.
Ama tadı normal, ne bileyim maydanoz gibi gelmedi bana.
Maydanoz değil. Bu de, deşi maydanoz değil.
Farklı bir otmuş gibi.
Ya, maydanoz bu.
İlk defa görüyorum böyle maydanoz. Ağaç gibi. Ha burada da var bak.
Ha işte bir tane fide var. Bak, bir İşte böyle. Yaşa.
Neyse hadi şu gülü de çekeyim. Aha da bitti. Görüşürüz.